Kendim için çeviriyorum. Çevirdim kendim için. Savaşçı geldi. Bones için çeviriyorum.
Tutarım.
Bones sana büyücü geldi kanka.
Ay amına koyayım.
Fani bilmiyorum için çevireceğim. Kanka suikastçı geldi.
Adam ya.
Unjo için çeviriyorum.
Unjo.
Kanka nişancı geldi. Kaishi için çeviriyorum. Destek geldi. Odara büyücü geldi. İntikam için çeviriyorum. İntikama suikastçı geldi. Bahadır'a savaşçı rolü geldi. Will Help You'ya destek geldi. Tank geldi.
Tamam böyle iyi.
Bana Grok geldi. Grok oynayacağım. Kadita geldi. Kanka YSS geldi.
Bende Kadita yok.
YSS mi? Allah kahretsin, ben oynamayı bilmiyorum.
Kanka Bruno geldi.
Ne?
Tamam şimdi Nodar'a geçelim. Nodar seninki neydi?
Hero yoksa Hero'yu satın alın la.
Hero yoksa bir daha çevireceğim.
Ben de yok işte.
Bu paranız yoksa da <laughs> satın alamayacağım. İnşallah vardır.
Para yok işte.
Nodar Zushin oynayacağım. Gus geldi suikastçı. Balmont geldi savaşçı Bahadır. Chip geldi. Destek olarak Chip geldi. Buse sana Minotaur geldi. Arkadaşlar yalan söylemeyin. Sende Chip vardır ya Will Help You. Sende ne Chip vardır ya. Yeminle yok. <laughs> Zeşk geldi. Zeşk var mı?
Zax mı?
Aynen.
Aha.
Var.
Tamam çok şükür. Şimdi Kaishi için çeviriyorum destek. Faramis var mı Kaishi? Ben bir de desteği bir daha çevireyim Will Help You için. Faramis de mi yok? Allah'ım ya Rabbim.
Elimizde yok, elimizde yok.
Bende Bruno yok. Oğlum çıldırtmayın beni. <laughs> Kaishi, Matilda ya da Carmilla var mı? Will Help You. Sen de Matilda ya da Carmilla arasından birisini seç. Carmilla tamam, sen Carmilla'yı al Will Help You. Kaishi de Matilda'sı. Matilda var mı? Ben bir daha çeviririm. Matilda da yoktur.
Adam nasıl da biliyor.
Matilda. <laughs>
<laughs>
Ne geldi? Estes geldi. Estes de vardır bence ya. Olmadı sen artık kafana göre birisini al.
Buralar
Var. Estes var mı? Tamam Estes al. Tamam. Şimdi gelelim en güzel kısma. Koridoru da yapın dediniz. Koridoru da yapıyoruz. Kendim için çevirdim.
ya
Kendi XP'mi unuttum bu arada. Neydi unuttum ben çevirdim yine.
Allah belanı vermesin.
Bakayım koridor.
Grotto. Grok.
He Grok Grok.
Grok grok.
Tamam Grok dolaşım geldi. Tamam ben Grok dolaşım gidiyorum. Bonus için çevirdim. Zeşk'le ne oynayacak koridorda? Kanka orman gidiyorsun Zeşk'le.
Şaka ya.
Zeşk'le orman gidiyorsun.
Ya şaka mı bu ya?
Sarı ilhamlı havayla gerisi geliyor.
<laughs> Feni bilmiyorum için çevirdim.
İlham da satayım.
Feni bilmiyorum ha bakayım ne geliyor. <laughs>
Hayda.
Kanka sen orta koridora gidiyorsun Hasan.
Allah belanı vermesin ya.
Neyle gidiyorsun kanki?
YSS.
YSS ile.
<laughs> Sarar sarar.
Hayda.
Unjo için çevirdim.
Dur la. TikTok'tan bakayım.
Unjo'da ne vardı ya? Hangi hero vardı Unjo'da?
Bilmiyorum, altın geldi.
Bende şey vardı ya. Ya bu Bruno mu öyle bir şey var.
Bruno altın gidiyor.
Niye?
Kaishi de XP'ye gidiyor.
Bruno şanslı.
XP şey oynayacak. Estes oynayacak. Şimdi karşı takıma geçiyorum. Zushin dolaşım oynuyorsun Nodar. Kanka mid geldi. Orman geldi. Orman Balmon. Altın geldi.
Help You Carmilla altın koridoruna gidecek. Chijo da Minotaur XP koridoruna gidecek.
Bir şey diyeyim mi? Bende Kadita varmış amına koyayım.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Varmış amına koyayım.
O zaman Kadita'yı al ya kanka.
Orman gitsin orman. Ya abi Kadir orman ne? Oğlum ben YSS bilmiyorum ki nasıl oynayacağım ben ya?
<laughs> Oynarsın ya, ben dolaşımımı alayım şuradan. Dolaşım.
Aynen oynarsın. Gel şuraya vur gel.
Nereye vurayım ya?
Kesin şunu. Buraya vur.
Vurdum. Benim görüntü vermem lazım. Benim görüş vermem lazım. Bir saniye arkadaşım.
Şöyle yapıyorlardı sanırım değil mi? Şunu bir al benden ya.
Ben bu arada artık tank dolaşım oynamaktan bıktım ya videolarda. Bu ne ya?
Oğlum o beni tutacak bak.
Yok yok tutamaz. Gus çalıda. Aynen burada. İkisini vurdum duvara. Helal lan Hasan. İyi. Oğlum Hasan çok iyisin. Balmont da burada da.
Git şuradan ya.
Oo. Ben ışınlanasım ya.
Bana gelseydin keşke.
Yo tamam çıktım. Hocam orman darlıyorlar bunlar. Olmaz öyle.
Tamam çaldım.
Çok iyi. Tamam oraya çıkın. Gus da orada, ben yokum.
Flash atmaya değmez ya.
Sıçtık.
Hasan ölme. Pepe ölme Pepe. Pepe ölme. Hayır Balmont geldi.
Bu.
Aa saldı la beni Balmont. Bak görüyor musun? Adam içerik üreticisine saygı duyuyor, görüyor musun?
Bunun kombosu nasıldı ya?
Lan sen
Şey 2 pardon 1 2 ulti.
Hadi buyur.
Dene bakalım. <laughs> Çok iyisin adamı.
Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs> Dur duvar atacağım oraya. Attım duvara.
Adam burada sandım ya.
Gus çalıda. Helal çok iyi. Oyun oyna devam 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 devam.
Ne oluyor oğlum, ben ne yapıyorum, ben anlamıyorum ne yaptığımı.
Bu arada Balmont kötü ya. Balmont çok kötü bence. Çok iyi arkadaşlar. Bizim orman kim?
Turtle gel, turtle turtle.
Hadi <laughs> kaplumbağaya girelim.
Ben şey hocam ben orman değilim ona göre.
Heh, benim de ultim geldi. Şey Bruno koridoruna git la. Alo.
Alo.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bu otoban olacak.
Lan altın koridoruna git oğlum. Lan Bruno.
Hadi saldırın.
<laughs>
Benim ultim geldi, oynayabiliriz ya.
Bir şey yaparsam yaparım.
Lan adam XP'ye gitti. Adam bütün videonun konusunu sikip attı ya.
Bir şey yaparsan yaparım.
<laughs>
Onu da çaldık.
Keser mi? Yok kesemedi. Oğlum internet gitti. Alo bir saniye.
Dur dur kaçın oğlum. Kaçın lan kaçın.
Lan internet gitti ya.
Tamam hiç.
Of.
Balmonda da al.
Balmont ultim var. Carmilla da gelsin, ikisine de alacağım. Dur bir saniye. İkisi göstersin.
<laughs> Arkadaşlar midi görün. Arkadaşlar midi görün. Aa nasıl korudum seni ama. Teşekkür et lan.
Oğlum ben uzaklaştırdım. Ne alaka?
Ya aynen. Burnaya purna çekiyorlar. Şimdi bize çekiyorlar şimdi purnayı. Ölüyoruz. Öldük arkadaşlar. <laughs> Kaybettik.
Abi çok dağınık oynadınız.
Değil mi? Çok dağınık oynuyoruz ya.
Ya 4 kişi kestikten sonra Lord'a dönmemiz gerekiyordu. Hediye ettik bildiğin.
Tamam Hasan'ım. Aha oynadım oraya. Hasar yok işte. Baksana Lord oyunu bitiriyor.
Hasar benim işte.
Hasar senle burnusun da. Şöyle vurayım. Aa helal Hasan. Devam. Attım ışından attım. Duvarda attım. Bu kadar. Oğlum o kadar ileriden oynama. Sonra niye böyle? Evet.
Öldüm.
Kesin kanka yani.
Kanka çok ileridesin ya. Çok ileriden oynuyorsun Hasan'ım, yapma ya.
Ben ileride değilim.
Ben de öldüm.
Asıl o ileride. Cezalandırmamız lazım ama ya. Tek başına orada durabilir mi o?
Cezalandıramadık işte Hasan'ım. Takımda hasar yok.
Yani bırak, nerede yok. Grok oynuyorsun ya. Bir vursan yarıcan atıyorsun. Bir de saldırı kasıyorsun. Nasıl hasar?
Oğlum yaramıyorum çünkü karşı takım full tank oğlum, tank. 3 tane tank var, ben ne yapayım?
Tank diyorsun ya, ben Zushin'e saldırıyorum. O da mı tank?
Bizim ana ihtimalimiz yok kanka. Ondan dolayı fazla şey yapmayalım da.
Ya zaten <laughs> ben ciddi değilim ki zaten. Alma ihtimali yok zaten.
Yani.
Yo bu arada vardı yani. O kadar da ben bayağı zor olacağını düşünüyorum da aşırı da zor değildi oynaması.
İyi oyundu diyelim oğlum.
Mesela orman şey olsa benim için iyi olurdu.
İyi oyundu diyelim.
Ben Optimus Prime.
Argus geldi. Argus oynayacağım ben. Karşı sen hangi koridor oynayacaksın? XP oynuyordum. Sen nerede oyna biliyor musun?
Sıkıntı.
O zaman dolaşım oynayacak.
Sen dolaşım oyna ya. <laughs>
Sen bir de dolaşım oyna bugün ya.
Sen bir dolaş oyna ya kanka. <laughs> Sana tank mı verelim, destek mi verelim?
Kayış.
Dur sana tank verelim ya. Tank oynasın.
Zaten kanka.
Dur sana direkt Franco.
Var ya, diktatörlüğüm bu kadar. <laughs> Ne geldi? Hylos geldi. Sen bir Hylos oyna bakayım.
Hylosu var mı bakalım?
Hylos var mı?
Vardır ya, o kadar da değilmiş.
Aa bak Hylosu yok.
Hylos nasıl yok? Yalan söyleme. Hylos vardır. Hasan sen ne oyna biliyor musun? Sen büyücü oyna. Ben sana orta koridor veriyorum.
Ben orman. Ben orta koridor oynadım.
He, orta koridoru oynamadın sen. Orta koridor oynamadın. Ben sana büyücü veriyorum.
Ben orta koridor YSS oynadım.
Ben orman oynayacağım.
Ben orman istiyorum ya.
Yok.
Hayır ben orman istiyorum.
Sana büyücü veriyorum.
Şaka mısın sen ya?
Novari oynuyorsun kanka. Novari oynayacaksın.
Ama
Unjo sen Yok sen cezalısın, sen nişancı oynayacaksın.
Orman.
Yok sen nişancı oynayacaksın.
Benden Novaria yok, değiştir onu.
Suikastçı Karina gelir bana, yoksa başka karakterim yok. Ben
Karna geldi Unjo, Karna oynayacaksın.
hile yok kesinlikle.
<laughs>
Yok abi ya, sıfır ile ya.
<laughs>
Bilmiyor bunlar.
Geç kanki, sıkıntı yok.
Al adam da çekti.
Popol ve Kupa geldi. <laughs> Aa, Thamuz geldi. Nodar Thamuz oynuyor. Bu sen oynayacaksın bu sen. Sana ben dolaşım veriyorum. Sen dolaş oyna. <laughs> Tamam ben sana tank vereceğim. Dur tank nerede? Tank
Sesini çıkarmayan herkese dolaşımı yapıştırıyor amına koyayım. İyi sen ya, sen dolaşım oyna ya.
Kanka sen dolaşım oyna.
<laughs>
Bakayım ne geldi. Uranüs geldi. Uranüs oynayacaksın.
Dolaşımda Uranüs oyna sen bir.
Sen dolaşım Uranüs oyna. Bones. Bons. Alo.
Yok.
Evet.
Ne oynuyorsun?
Ne oynayayım?
Ne oyna?
Ne bileyim sen ne oynayacaksın?
Sen bugün bir ADC oyna ya.
Orman.
Sen bir ADC oyna. Ben sana bir ADC vereyim.
Orman. Orman.
Yok ben sana ADC veriyorum.
Mustafa kesin.
Ne geldi? Hayabusa geldi. Buse sende Belerick de yok da.
Bir dakika.
Zaten bizdeki şeyi hanımefendiye şeyi verdik. Rastgele verdik. Sen de kafana göre al.
Oğlum söz hakkı istiyorum ya.
Ne istiyorsun ya?
Novaria'yı değiştir, bende yok.
Yalan söyleme. Sende var ne var ya?
Yemin ederim illa hep
Ben
Yemin etme.
herkes
Yemin etme.
şimdi Van Van oynayayım.
değiştir şunu.
Yok.
Lan oğlum Novaria'm yok diyorum sana. Ben ne zaman Novaria oynadım?
Vardır sende var ya vardır. Vardır.
Ben bu Hasan'ı tanıdığımdan beri bu çocuğun savaş puanı birikmiyor amına koyayım ya. Çocuğa bir 100 XL bir şey atın, karakterleri alsın ya.
Birikmiyor abi, yok işte. 5-10 lira bir şey atın ya. Yardım topla. Şurada 10 kişiyiz.
Esmeralda geldi. Help you. Bu Esmeralda geldi. Ceceç Leon geldi.
Oo yakışır, tamam var.
Tamam mı? Sen Ses Leon al. Ses Leon al tamam. Bitti. Herkes aklında zaten galiba. Dakika 5'e kadar gentleman gibi oynayın. Başlıyorum.
Tamam kanka.
Sonra çirkef gibi oynayabiliriz.
Ben ne alacaktım ben unuttum la.
Ya abi. Sen ne alacaktın?
Oğlum harbi unuttum.
Sen ne oynuyorsun ki?
Ben harbi unuttum. Bana ne gelmişti?
Argus, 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 Argus.
He Argus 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 Argus.
Ya bu adam yapıyor bu sporu ya.
Dakika 5'ten sonra çirkef gibi oynayacağım. <laughs> Bu adam beni keser ya. Ben ne yapıyorum ya?
Sen neredeydin? Sen neredeydin? Tamam. Sana bir yardım atarız.
Bana bir yer. Aa, dakika 5'ten sonra kanka.
Dakika 5'e kadar yat aşağı.
<laughs> Dakika 5'e kadar yat aşağı.
Red'i bas, karşı red'i bas, karşı red'i bas, smite'ını bana attı. Bas karşı red'i.
Yok karşı yedi basmak yok dedim.
Karşı dedi basmıyor.
Basmak yok dedim. Yok yok oğlum dakika 5'e kadar basmak yok.
Ya hacı.
Bozmayın işte. Bak işte kuralı bozduğun için onlar da kuralı bozdu ya.
Ağlamaya devam mı? Oğlum adamlar turtle falan alıyor. Hayırdır? Ha?
Ben yazdım. Kural yok çirkefleşin. <laughs>
Yakup seni muteleyeceğim en sonunda ha. Bak iki elde pusup duruyorsun, sadece yazı yazıyorsun. Beni tilt ediyorsun.
Tamam bir de yazmayacağım ya. Oğlum şimdi yabancılar var ya takımdan.
Patlanacak.
Ay şey oyundan.
Yabancı.
Yabancı yani şey yeni tanıdığım kişiler öyle diyeyim yabancı.
Hani samimiydik.
Samimi kanalı zaten oğlum.
Oğlum yabancı muamelesi yapıyorsun adamlara.
Oğlum şimdi şöyle yabancılar kanka. Onlar gurbetçi.
Oğlum
Götten verdikleriyle samimi olabiliyor.
<laughs> Dur oğlum bir dakika öleceğim.
Yani şöyle yabancılar onlar gurbetçi.
Helal lan. Oğlum dur ölüyorum bir dakika. Beyz atmam gerekiyor. Buğra öleceksin kaç. Oğlum adam öldü.
Öldüm zaten.
Onu kesemeyiz ya karına. Ne dedin o işe?
Neyse şu milyonlara gidelim.
Keser miyiz?
Saldır. Saldır da kesemeyiz ki kes.
Yo yo keseriz, gel gel gel.
Al saldır saldır.
Ulti atmasın da. Ha kestik.
Sana geliyorlar ha. Akın akın geliyorlar.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Oh my god. Oh my god.
<laughs> Çok zevkli lan izlemesi.
Kurtuldum. Şimdilik. Kurtulamadım. Şu anlık.
Dur oğlum kurtulursun. Sus.
Hayır. Öldüm.
Gökkıran aldı diye düşünmeye başladım.
Arkadaşlar öldüm. Hayır. Argus çok kötü oynuyorum.
Genel olarak kötü oynuyor olabilir misin acaba? Böyle bir ihtimal var mı?
Olabilir.
Reis ya büyük resmi gördü sonunda. Şükürler olsun.
Bence karakterle çok bir alakası yok gibi Johnny.
<laughs>
Ya Johnny şimdi kanka öyle de demeyelim ya. <laughs>
Hangi karakter olduğuna bağlı. Karakter diyoruz.
Ya hocam siz beni çok dövmeye başladınız. Ben artık bu şartlar altında video çekmem.
Ağzını gevşek gevşek germe. Seni sikerim.
Sıkıntı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ben gül açacağım. Ben
Buğra.
ya öldüm ya.
Oğlum ben... Allah kahretsin ya. Şattan gitti.
Aha gel gel bunu keselim. Gel gel. Ultini atmayaydın lan hemen keşke. Tamam.
Buğra sen herkesi kesiyorsun. Sen ne manyaksın ya.
Teşekkür ederim canım ben.
Adam valla çok mütevazi, nazik ya. Bir de bilmiyorum falan diyor yani. Yok artık.
Harbiden bilmiyorum lan. Kurtu saldı saldı salıyorum üstüne. Reis hallediyor benim yerime.
Ey Yakup daha nasılsın?
İyiyim kardeşim siz?
Valla senden rahat yok ha.
Nasıl yani rahat yok ya benden? Yani işe gidiyorum oğlum ya.
0-4-5.
Ha <laughs> o manada mı? Tabii. <laughs> Abi içerik üreticiyim ya, ben rahatıma bakarım.
Yani.
Çünkü biz ameliyiz zaten.
<laughs> Sanki kanka.
Kaldır geldim.
Aa, ulti atamadım, öldüm. Ya Hasan'ım beni güldürdün işte, odaklanamadım, öldüm kanks ya.
Oğlum bahanenin de bu kadarı lan. Vallahi ötesi yok bunun.
Bu basamayan <laughs>
Bura sana geliyorlar.
Harbi mi ya? Vallahi de.
Vallahi mi? Aa geliyorum.
Bu insan bu kadar delaylı gelmesinin peki sebebini öğrenebilir miyim?
Kanka internet gitti ya.
Öldüm amına koyayım. Yeniden doğacağım adam bir sana geliyorlar kanka diye.
Geliyorum sizin oraya. Oo.
Ya yapma ya.
Oğlum adamlar hep mainleri gelmiş bu arada ya. Haksızlık ya.
Değil mi?
Galiba.
Oy, benim hasar da iyi lan. Oynadık buraya, oynadık oynadık.
Oğlum sen yürü mu?
Kaçma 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 kaçma.
Ben geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam, tağımız öldüyse gerisi kolay.
Hadi Nagi.
Tağımız öldüyse. Oğlum ben de öldüm. Bu ne oğlum?
Geldim geldim geldim.
Penta salın oğlum adamı.
Oy, penta atmış lan adam.
Lord'a patlatsak mı?
Lord mu? Kanka centilmence oynayın ya. <laughs> Çok bakan birine. Ne diyorsun?
Nanay bile atamadığımız.
Madem öyle.
Benim ultim niye hemen bozuluyor? Ben hayırdır, ben neyim, ben vasıfsız bir insan mıyım?
Sen
Galiba öyle.
oğlum Argut oynayanlar genelde götten veriyor. Sen bilmiyor musun?
Oo.
Ne diyor oğlum bu? İşte şimdi kaçma bak.
Aynen, şimdi kaçma vakti, ultim de yok. Ben şurada bekliyorum. Siz oynayın. Çok iyisiniz.
Keriye tek atayım mı?
Girin oğlum ya.
At bakayım.
Keriye tek atayım mı?
At bakalım.
Attım.
Oy.
Attım. Buna da tek attım.
Çok iyi arkadaşlar.
Beyler bu maç üst düzey bir performans gösterdiniz.
Bunu da tek attım.
Rising mi girsek, ne yapsak ya?
Bu gazla Rising'de siker atarız galiba.
Hepinizi tebrik ediyorum. Ya Rising kaldı mı buraya?
Şimdi kule altı keseceğim birisine. Base altı hatta. Kule altı bile değil, base altı.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen manyak mısın ya? Bu adam düzeni aştı.
Bu adam devrimci mi? <laughs> Tamam, bitirmeyelim daha ya.
Güzel.
Tamam hadi geri çıkın.
Kanka bitirmeyelim. Kanka geri çık, geri çık. Hasan vurma. Hasan kuleye vurma vurma. Ya Hasan.
Yapacak bir şey yok, elim çarpmış.
Of Hasan ya. Çok kötü oldu ya.
MVP nasıl ben olamam ya?
Abo, karşı takım direkt rage quit attı.
Rage quit no.
Sen gavursun, sen bilmezsin.